Var. Fakat hangi farklılık var? Dikkatinizi çekiyor mu acaba? Kırmızı eğriyi takip edelim. Bu kırmızı eğri nerede kesiyor? Bakın. Kestiği eğrinin ordinatına bakalım. Burası 1'di. 1'de mi kesiyor sizce? Yoksa daha düşük değerde mi kesiyor?
Daha düşük görünüyor hocam.
Daha düşük değerde kesiyor, değil mi? 1'de kesmiyor, daha düşük değerde kesiyor. Peki nerede kesiyor biliyor musunuz? 0.74'te kesiyor. 0.74'te kesiyor. Görüyor musunuz? 0.74'te kesmesi şu anda bakın biz kararlı bölgeyi konuşuyoruz. Yani 0 ile 1 arasındaki ksinin, yani Z bölü L'nin 0 ile 1 arasındaki değerini konuşuyoruz. Bu bölgeyi konuşuyoruz. Onun cevabını alıyoruz. Bunun karşılığı bu. Peki negatif bölgede, yani şu bölgededir. Bakın şurası 0.74. Burası bölgede ise bizim fonksiyonumuz artık farklı. Bu fonksiyon 0.74 1 eksi 9z bölü L'nin bölü. Bu universal fonksiyonların değerleri bu şekilde oluşturuluyor arkadaşlar. Umarım buraya kadar bir anlaşma oldu.